Gidiyoruz. İkinci video diyoruz. Dön dön dön. Kanka çıkar mısın? Bu arada dün benim kanala baktım. Kanalda yüze yakın video var. Yüze yakın abone yok. Çok üzüldüm. Vallahi üzüldüm ama. Harbi diyorum üzüldüm ha. Niye abi ya? Niye? Yüze yakın videom var. Aa ben bir adam biliyorum. Adam beş video atmış. altı yüz bin abone olmuş. Nasıl bir taktiktir bu usta? O işler öyle olmuyor usta. Kafama girdi şimdi şarkısı değil mi? Bakın bu da mafya görevi. Bu da mafya arabası. Ne alaka bagajım benim? Benim bagaj ne alaka dolu abi? Dur merak ettim. Ha, hoparlör takmıştım. Babam tak. Babam takmıştı galiba. Çünkü babamın babam da oynuyor bu oyunu. Hemen çıkartalım. Zaten nasıl çıkartacağımızı biliyoruz. Neredeydi o yer? Oraya, orayı arıyorum. Şu an çok uzak değil. Polis apartmanını aç ya çünkü onun... Heh tamam yakın yakın. Gözümün önündeki şeyi iki saat, iki saate göremiyorum. Şuradaki sink yeri. Sink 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 sink. One, two, three, four, five, two, nine. Normalde İngilizce iyidir de videoda diye. Bir tane İngilizce oyunu var biliyor musunuz? Okulda altıncı sınıfa gidenler bilir. Fethihtepe tabi. Ben Fethihtepe'de okuduğum için. Yani hala okuyorum orada ama. Şey, Team Games diye bir tane var. X diyor adam arkadan. Sen de hemen tıklıyorsun. Ben onda var ya öyle bir proyum ki beni yenen yok. Yemin ediyorum bütün, bütün sınıfı indirdim. Yat aşağı dedim pow diye hepsini indirdim. O kadar iyi İngilizce. Acaba İngilizce mi konuşsam bu video boyunca? Yok. Şu an adam akıllı gitmiyorum ve adamlar benim mafya olduğumu gerçi akşam akşam kimse yoktur demiyorlar. Bas gaza bas. Umrumuzda değil, kafamızı vuruyoruz duvarları. Jeep'in ışıkları nasıl? Dur ışıkları. Tam jip arabası ha. Jip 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 dedim. <laughs> Kafa bay, kafam bozuldu. O işler öyle olmuyor usta. Ben nasıl iki ritmi yan yana yapabiliyorum ağzımla? Dilimle yapıyorum tekini, tekini de ağzımla, dudaklarımla yapıyorum. Ekran hep tükürük oldu. Olamaz. Dur silme. Sildim. Koyup soy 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 soy. Günlük görevden daha çok para veren iş. Puh.
Ben daha çok toplamak istiyorum çünkü daha çok para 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 para. Hepsini topladım. Mafya arabam has ben ready. Bindim. Kapıyı kilitledim. Camımı camım aşağıda mı benim? Aa, aşağı iniyor. Camımı yukarı kaldır. Ağzım nedense acı hissettirdi öyle bıdı bıdı yapınca. Frenle be. Şu anki amacım o polis arabasını almak. Pardon. <coughs> Neyse, para verdi. Para, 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 para. Şu an gideceğim görevdeki arabayı alacağız arkadaşlar. Gidelim. Gidelim. Baka baka ey, ey, niye hızla gittim ya. Evet, şu an frenli araba ne Allahu Ekber taktiğini aç. yüz yetmiş yok yüz seksen yapmamız lazım. Bu arabayı alacağız. Bakın bu arabayı alacağız işte. Işığı aç bari. O arabayı gerçek halinde alacağız, kullanacağız. Bu aptal insanlar gibi arabayı drift moduna atmayacağız. Yani bu polis görevindeki polis şeyleri, yani polisler bu arabayı ne yapmış söyleyeyim arkadaşlar. Drift moduna almış. Ya araba, araba şimdi yolda nasıl duracak? Suçluyu ben nasıl yakalayabilirim? <laughs> Yakaladım. Öbürü kaçsın ya. Öbürünün arabası dandik araba. Hızlı iki saniyede giremiyor. iki saniyede giremiyor dedik, adam uçtu. Neyse o şimdi orada tak, takma tokat tekme tokat ters söyledim ya. Tekme tokat döner. Çünkü arabası dandik. Benim Dinoco arabam var ya, o işte oydu, gördüm. Bütün arabalar burada takılıyor ya. Neden? <laughs> Ne oldu Dinoco? Yok, bu yeşil Dinoco. Yeşil Dinoco'yu da aldık. Jeep. Let's go Jappy. Zappi zappi zappi. Ben şunu yüz seksen bin yapıp geleyim. Kolaydı. Şimdi gidelim arabamıza. Öbür görevleri yapacağım. E komşu bir sessiz ya. Ha, almış makine, bıktım ya. Aa, kırmızı da geç. Yemin ediyorum en çok parayı mafya görevi veriyor, siz bir şey vermiyorsunuz.
Abi frenle abi, işte bunu sevmiyorum polis arabanın. Hem frenlemiyor hem de adam akıllı git dediğimde ise drift yapıyor. Adam akıllı git, drift at dediğimde ise adam akıllı gidiyor. Bu polise, aa benim araba. Benim arabamı niye aldınız? Bir de el kaldırıyor. Arabama el gidiyorum. Elimici dokuyor, en amaca dokuyor, görevi yapıyor. Kanal Çin aradan geçti. Görev yok galiba. Polis aa, aşağıda varmış. Aşağıdaymış. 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 Let's go go go. Neden mafya görevini yapmıyorsun derseniz on dört dakika boyunca bekletiyor görev. Yani bunlar gibi iki üç dakika bekletmiyor, on dört dakika bekletiyor. Normaldir çünkü adam var bize on beş bin dolar. <gasps> Keşke öyle iş olacak. Şu an herkes zengin olurdu. O altmış beş bin dolar veren iş çok güzeldi. Evet gene geldik. Bu arabayı bugün alacağım. Aa, burada bir olay oluyor. Hemen polis gibi polis gibi davranmam lazım. Polis gibi. Polis gibi davranmam lazım ki adamlar bizden korkmasın. Ben polis değilim. Ben bir noobum. <laughs> Şaka şaka. Leys noob'dur. Semih pro'dur. Arkadaşları kro'dur. Niye bağırıyorsunuz ya? Adamı götürüyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Kank gel gel. Hadi gidelim. Seni hastaneye götüreceğim kank. Bunlar sana kötü şeyler. Taksi bak sana bir vururum bu arabayla. Gel kanka gel. Ben bunu arabayı çeksem mi acaba? Gel kanka, seni ben bir adam akıllı şekilde hastaneye götüreyim. Bunların götürdüğü yer belli değil. Ben seni hastaneye götürürüm kanka. Sen korkma. Şimdi bak adam akıllı git diyeceğim, driftler atacak kesin. Adam akıllı git. Ben diyorum size adam akıllı git dediğimde araba Allahu Ekber moduna geç. Neyse kanka, seni hastaneye götüreceğim de arabanın içinde öleceksin. Oh yeah, drift at. İşte budur işte. Drift at diyorum, arabaya atmıyor. Whee! Drift at. Drift atmanı bekliyoruz. Yolcu kafadan gitsin de bayız. Bak işte. Drift at diyorum atmıyor. Drift atma diyorum atıyor. Drift atma. Biraz sallandı evet ama atmadım. Hastaneye götüreceğim adamı, o adamı üç yüz altmış çeviriyor. Aga be. Yok üç yüz. altı yüz elli de çevirecek. yüz kafam. yedi yüz, yedi yüz çevirecektim adamı.
Hadi hadi biri bile önüne çıkmasın, çok güzel olacak. Biri bile önüne çıkmasın, çok güzel olacak. Şimdi bir evet hastaneye getireceğiz adamı. Bunu nasıl biliyordun, hastaneye nasıl götüreceğini biliyorsun derseniz oyunu oynaya oynaya alışmışım. Kanka hadi sen in. Hadi çabuk ol. Hadi görev yapacağım daha, araba alacağım daha. Ha ha. Bu sefer arkadaşlar araba çalma görevine girdim de bizim beyefendi de geldi. Şimdi ciyak ciyak var. Altın. Evet başladı bizimki. Oyun sesini yükselteyim. B M W büyük ihtimal. Ama güzel yani, altın kaplama B M W harbi çalınır. Gerçek hayatta araba çaldığınızdan zor. Hapse giriyorlar galiba direkt, bilmiyorum ama. Çikocuğum sus bak. Ç- Çiko! Çiko! Şşş, pardon. Her şey birbirine girdi. Hayır, B M W de birbirine girdi. Hayır bari B M W girmesin. Çiko sus. Şşş, şşş. Bizim beyefendinin susacağı yok. Be ey! Ya bu çok kötü bir şey ya. Hangi akıllı gitti onu koydu? Map'in yapımcısı büyük ihtimalle. Ya o taksi zaten ben gıcığım, sen bir de gel. Oh oh, her şey arka arkaya abi. dört, üç, iki, hadi geldim. bir, sıfır. Aga be, tam geldiğim sırada. Çiko sen niye susmuyorsun? Geldi bir de. Ben şu arabayı alana kadar bir çek. Arkadaşlar şu an oyunu biraz noob oynayabilirim. Kusura bakmayın çünkü öbür elimde beyefendi var ve inesi yok. Beyefendi dedim de bizim kuş. Bizim kuş şu an öbür elimden hem inmediği için biraz zorlanacağım. Bir de ayağını atmış ya. <laughs> Sanki sezlongda oturuyor. Sesi duyuyor musunuz ha? Totosunu fıtık fıtık ses yapıyor. Ne yapıyorsun? Bir de gö- göbüşünü açmış. Ya Çikocuğum ne yapıyorsun Çiko? Sezlong gibi elime uzandım, bir de videoyu zar zor çekiyorum. Çiko sen şeytan gibi geldin yanıma, bir de bagajı da açmayı unutmuşum ey Allah. Abi bizim beyefendiden çıkan sesi duyuyorsanız yemin ediyorum Çiko senden ninja olur ha, fışık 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 fışık. Ninja Çiko. Keşke Mobizen'de foto filan video atma olsa Mobizen. Ekrana direkt çıksa edit falan. Çünkü Çiko'mu göstereyim şu an fışık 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 ninja gibi. Bir de kambur olmuş gibi kafasına <laughs> eğmiş yere ya. Ya seni yerim ben, sen ne kadar tatlısın. Abi üstümde öyle yatmasını anladım da elimi yaktı. O Çiko senin tırnağın o kadar mı sıcak ya, elimi yaktı. Elim yandı. Neyse Çiko elimden indi. Gidip arabamızı satın alalım. <laughs> Sü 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 çiko çi çi. Çiko gelsene buraya küçük kuş. Abla çık önümden abla, direkt araba almaya gidiyorum zaten, Allahu Ekber taktiği. Evet ben iki saniyede gelirim abi, anlayın. Sadece o dümdüz gidişte biraz sıkıntı yaptık ama neyse. Buraydı değil mi? Evet buraydı. Bas bas direkt al abi, direkt. Umurumda değil, direkt al. Direkt satın al. O arabam var artık. Oley yeni araba, ben bunu boyayıp da geleyim de. Yalnız araba polis arabasıyken çok pis gözüküyordu ama harbi. Oo çok güzel araba ha. Demek ki bu polisler araba işini iyi anlamıyor. Araba boyamadır, araba halletmedir iyi anlamıyor. Belli. Çok pis gözüküyor çünkü. <laughs> Ya. Neyse ben <laughs> şunu boyayayım. Hatta video burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.